Eğer bunları yapıyorsan boşa uğraşıyorsun demektir. bir. Ağırlık antrenmanı öncesi kardiyo yapmak. Ağırlık antrenmanı yağ yakımı ve kas kazanımı noktasında en etkili yoldur. Eğer ağırlık antrenmanından önce kardiyo yaparsanız enerjiniz tükeneceği için ağırlık antrenmanına yeterli önemi veremeyeceksinizdir. iki. Ağırlık antrenmanını uzun tutmak. Ağırlık antrenmanını uzun tutmak, kasları uyarmak ve hipertrofiyi desteklemek yerine kaslarda atrofi ve yıkım sebebidir. üç. Yeterli su tüketmemek. Kaslarımızın yüzde yetmiş beşinin su olduğunu düşünürsek su bizim için olmazsa olmaz bir moleküldür. dört. Kalori hesabı yapmadan diyet yapmak. Kalori hesabı yapmadan yapılan diyetlerde vücudumuzun yaktığı veya ihtiyacı olan kaloriyi bilemediğimiz için ne kadar azaltıp ne kadar yükselteceğimizi hesaplayamayız. Bu da sağlıklı bir diyet olmaz. Supplementlerin kullanım amacını bilmemek. Supplementlerin kullanım amacını bilmeden kullanmak yarardan çok zarar getirecektir. O yüzden öncelikle supplementlerin kullanım amacına yönelik kullanım yapmalısın. Sen de doğru planlamalar için takipte kal ve benimle iletişime geç.